Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Ben bugün nar ekşisi yaptım. Biliyorsunuz geçen sene tarifimi kanalımda yayınlamıştım ve birçok izleyicim denedi. Büyük beğeni aldı. Yaklaşık olarak üç milyon izlenme aldı. Buradan herkese teker teker teşekkür ediyorum. Bana gelen soruları tekrardan değerlendirerek yeni bir e, nar ekşisi yaptım. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. İşlemlere başlamadan önce nar ekşisinin kıvamını kolay bir şekilde ayarlamak için buzluğa üç dört tane böyle çay tabağı koymanızı tavsiye ediyorum. Eğer böyle bir çay tabağı yoksa küçük porselenlerde koyabilirsiniz. Burada tam olarak otuz kilogram nar var. Nar ekşisi yapmak için mutlaka narların ekşi olması gerekiyor. Bu işlemleri evde tek başına kendim yapacağım için işlerimi kolaylaştırmak istiyorum. Narları öncelikle ortadan ikiye kestikten sonra bu şekilde beyaz yerlerinden de dört beş tane çizik atıyorum. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Eğer benim YouTube kanalım olmasaydı bu nar ekşisini Kasım'ın ortasında veya Aralık'ın ilk haftasında yapardım. Çünkü narlar daha e, ekonomik olacaktı ve daha da olgun olacaktı. Böylelikle nar ekşisi daha da güzel olacaktı. Ancak programınızı yapmanız için ben önden bu videoyu yayınlamak istedim. Ben bu narları da nasıl temin ettiğimi hemen söylemek istiyorum. E, çünkü pazardaki birçok narlar tatlı olabilir. Ben bir hafta öncesinde semt pazarındaki esnaflara tembih ettim. Sağ olsunlar, onlar da bir hafta sonrasında da getirmişlerdi. Böylelikle e, kolaylıkla temin etmiş oldum. Tabii ki de yüklü miktarda alırsanız, hallerden alırsanız daha da ekonomik olacaktır. Narların hepsini ortadan ikiye kestim. Bu işlem yaklaşık olarak on beş veya yirmi dakikamı aldı. Elime bir tahta kaşık alarak şimdi seri bir şekilde narların tanelerini dökeceğim. Bu işlem hem çok zevkli hem de gerçekten de çok pratik oluyor. Tahta kaşıkla sert bir şekilde narlara vuruyorum ve saniyeler içerisinde nar taneleri dökülüyor. Bakın ne kadar çok kolay oluyor. Ne kadar sert vurursanız işlem o kadar kısa bir süre içerisinde bitecektir. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Bu tahta kaşığı bu şekilde düz tutarsanız belki ilerleyen dakikalarda bu tahta kaşığın kırılmasına sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden yandan vurursanız daha da kolay olacak. Biraz sonra göstereceğim. Evet, aynen bu şekilde tahta kaşığın kenarıyla döküyorum. Bazen düz, bazen e, kenarıyla. Zaten narlar sizi yönlendirecektir. Bu arada buraya kadar gelen sevgili izleyicilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Narları döktükten sonra bu beyazları alıyorum. Çünkü bu beyazlar kalırsa nar ekşisi acı olabilir.
İşlem artık sona erdi. Yaklaşık olarak kırk elli dakikamı aldı. Eğer narları ortadan ikiye kesmemiş olsaydım seri bir şekilde yapmayacaktım ve bu işlem daha da uzun sürecekti. Tencereye bir miktar nar aldım ve blender'ı hafifçe çalıştırıyorum. Ardından tekrar nar ilavesi yapacağım. Eğer bu işlemi toplu bir şekilde yapmış olsaydım etrafa çok fazla sıçrayabilirdi. O yüzden böyle azar azar narlarla bu işlemi yapıyorum. Bu arada bu alüminyum tencereyi sadece böyle amaçlarda kullanıyorum. Pişirmede kesinlikle kullanmıyorum. Sağlık için hiç kimseye de önermiyorum. Bu blender'ı çalıştırırken çok yoğun bir performansla çalıştırmanıza hiç gerek yok ve yapmayın da. Çok hafif bastırarak, yani bu tuşuna çok hafif bastırarak hemen karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Zaten narlar hemen sulanacaktır. Saniyelik bir iş arkadaşlar bu. Geçenki videomda çok fazla tepki aldım. Siz bu işlemi yaptığınız için nar ekşisi acı olacak diye. Kesinlikle böyle bir şey yok. E, sadece e, makineyi çok fazla çalıştırmayın. Çok hafif dokunuşlarla bu işlemi yapmanız yeterli olacaktır. Kesinlikle nar ekşisi acı olmayacaktır. Normalde bu işlemi ezerek yapıyorlar ancak ev ortamında bu mümkün değil. Elinizle sıkarsanız da zaten hemen pes edeceksiniz çünkü çok yorucu. Belki nar sıkma aletiyle yapabilirsiniz, bilmiyorum. Ben seneye e, nar sıkma aleti alacağım, onunla yapacağım ama şimdilik bu şekilde yapıyorum. Kesinlikle herhangi bir sorun olmayacaktır. Güvenle yapabilirsiniz. Blender'dan çekme işlemi sadece bir veya iki dakikamı aldı. Şimdi çekmiş olduğum narların hepsini bir süzgeçten geçirmem gerekiyor. Süzgecin altına derince bir kase koydum. Şimdi böyle yavaş yavaş suların aşağıya inmesini sağlayacağım. İşlemin kolay bitmesi için elimle sıkmam gerekiyor. Bu işlem birazcık güç gerektirebilir ve burada biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Burası gerçekten de güç gerektiriyor. Ne kadar çok iyi sıkarsak fire o kadar az olacaktır. Lütfen bu çekirdekleri de atmayın. Ben hem temizlik sirkesi kuracağım videomda paylaşacağım. Hem de meyve suyu yapacağım biraz sonra. İşlemler artık sona erdi ama ben bu çekirdekleri biraz daha sıkmak istiyorum. Belki biraz daha nar suyu çıkabilir. otuz kilogram narın suyunu işte bu şekilde kolaylıkla hazırladım. Biraz kendime meyve suyu hazırlamak istiyorum. Bir kaseye bir miktar nar çekirdeği, üstüne içme suyu ve biraz da şeker ilavesi yaptım. Karıştırdım. Ben şimdi bunu biraz kenara alacağım. Süzme işlemi bittikten sonra da afiyetle içeceğim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok lezzetli oluyor. Kalan çekirdeğini de biraz sonra temizlik sirkesi yapacağım. Onu da sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim.
Tüm nar sularını bu şekilde toplam iki defa elekten geçireceğim. Bu işlem çok önemlidir. Toplam iki defa olacak. Bakın ne kadar çok posa çıktı. Ortalama bir tencere dört buçuk saat boyunca kaynayacak veya beş saat boyunca kaynayacak. Bu süreçte bu posalar mutlaka yanacak. Eğer posalarla beraber kaynatmış olsaydık posalar yanacaktı ve nar ekşisinde mutlaka yanık kokusu olacaktı. O yüzden bu işlem çok önemlidir. İki defa yapılması gerekiyor. Bu artık ikinci işlemin sonu. Görmüş olduğunuz gibi yine bir miktar daha posa çıktı. Bu posaları az önce hazırlamış olduğum meyve suyunun içerisine koyabilirsiniz veya temizlik sirkesinin içerisine koyabilirsiniz. Şimdi son olarak bir defa da tülbentten geçireceğim. E, tülbentten geçersek daha da iyi olacaktır. Toplam iki büyük tencere nar suyu çıktı. Bir tanesini düdüklü tencereye, diğerini de evde bulunan en büyük tencereye koydum. Artık bizim yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ocağa alacağız ve orta ateşte kaynatacağız. on beş dakikada bir gelip ara ara tahta kaşıkla karıştıracağız ve yüzeyinde oluşan bütün kefleri temizleyeceğiz. Artık tencereleri ocağa koyduğuma göre kendime bir miktar meyve suyu hazırlamam gerekiyor. Çünkü şu anda bu meyve suyuna çok ihtiyacım var. Hemen elimi sıkacağım ve bir sürahiye alacağım. Göreceksiniz ki size de çok iyi gelecek. Gerçekten de tadı nefis oluyor. O süzgeçte biriken posalardan bir miktar da yine bu meyve suyunun içerisine koymuştum. Bakın ne kadar çok bol posalı ve kesinlikle çok lezzetli. Ve burası çok önemli. Bu meyve suyunu hemen tüketmeniz gerekiyor. Birkaç saat sonrasında kalmamalı, ertesi gününe kalmamalı. Aksi halde bozulacaktır ve kötü sonuçlara sebebiyet verebilir. O yüzden hemen siz de tencereleri ocağa koyduğunuz zaman afiyetle içebilirsiniz. Bu yorgunluğun üstüne gerçekten de çok iyi geldi. O kadar çok lezzetli ki inanın şu sürahinin hepsini içmek istiyorum. Zaten tadına baktığım zaman eminim siz ve çocuklarınız da çok beğenecek. Her yıl aynen bu şekilde yaparım. Sizlere garantisini veriyorum. Aynen bu şekilde yapın. Her yıl böyle yapacaksınız. Eminim tadını da çok beğeneceksiniz. E, bu arada e, geçen sene nar ekşim az kalmıştı. Minik Mutfakta Hatice arkadaşımdan ben <laughs> istemiştim. O da Hatay'dan göndermişti. Hataylıdır kendisi. E, YouTube'da kanalı var. Takip edebilirsiniz. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü enfes de göndermiş olduğu nar ekşisi. Tadına doyamadık. Benim yaptığım da çok güzeldi. Onun gönderdiği de çok güzeldi. Kalan posalarla temizlik sirkesi yapıyorum. Bir kavanoza aldım bir miktar göz kararı. Yarısını geçecek kadar olsun şişenin. Üstüne içme suyu ve beş altı yemek kaşığı da toz şeker ilavesi yaptım. Sabah akşam bu kavanozu karıştıracağım bir oklava yardımıyla. Daha büyük, daha küçük artık göz kararı yapabilirsiniz. Ben detay olarak yine bu sirkenin tarifini açıklama kısmına tek tek yazacağım. Zaten temizlik amaçlı olduğu için bir tanesinde de plastik kullandım. Hiç önemli değil. Sabah akşam bu şekilde karıştıracağım. Karanlık bir yerde e, saklayacağım bu şişeleri. Kesinlikle hava alması gerekiyor. Kapaklarını kesinlikle tam sıkmıyorum. E, sadece kapakları üstüne kapatıyorum. Bu kadar.
Evet, artık temizlik sirkelerini kurdum. İstemeyen tabii ki de yapmayabilir. Yaklaşık olarak on beş yirmi gün boyunca karıştıracağım. Posaların tamamen dibe çökmesi gerekiyor. Ardından da birer su bardağı maya için e, organik ev yapımı sirke ilave edeceğim. Sirke ilave etmeden olabilir ama biraz şans işi bu. Yaklaşık e, ananın oluşması da bir buçuk ayı sürebilir. Dediğim gibi ben açıklama kısmına bütün detaylarını yazacağım. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Eğer bu tencerenin içerisinde yarı yarıya daha az nar suyu olmuş olsaydı, yani örneğin on kilogramdan beş kilogramdan yapmış olsaydınız tabii ki de oluşum süresi daha aza inecekti. dört buçuk saat yerine iki saat sürecekti. Sizlere, sizler de tabak testiyle çok kolay bir şekilde nar ekşisinin olup olmadığını anlayabileceksiniz. O yüzden özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Tabii tecrübeli ev hanımları göz kararıyla kolaylıkla ayarlayabilir ama ilk defa yapan izleyicilerim mutlaka tabak testi yapması gerekiyor. Aradan üç buçuk saat geçti. Tencereler orta ateşte kaynıyor. Hemen kıvam testi yapmak istiyorum. Buzluktaki çay tabağını çıkarttım ve bir miktar kaynayan e, nar ekşisinden tabağa aldım. Hemen zaten sonuç veriyor, görüyorsunuz. Yeteri kadar kıvam almamış. Ortalama bir buçuk saat daha kaynaması gerekiyor. Toplam dört saat oldu. Ben şimdi tekrardan bir kıvam testi yapmak istedim. Bakın biraz kıvam almış. Yaklaşık bir yarım saat sonra tencerenin altını kapatabilirim. Orta ateşte kaynamaya devam ediyor. Oluşan köpükleri de bu süreçte hep aldım. Ara ara da karıştırdım. Yaklaşık dört buçuk saat geçti. Ben tencerenin altını kapatacağım. Ama son kez yine kontrol etmek istedim. Bakın ne kadar çok güzel bir kıvam almış. Bu tencereyi kapatıyorum ama diğer düdüklü tencere biraz dar olduğu için onu birazcık daha kaynatacağım. Ortalama yarım saat sonra onu da kapatacağım. Aslında iki tencereyi de birleştirebilirdim azaldığı zaman. Ancak ben iki tencerenin de performansını göstermek istediğim için birleştirmedim. Siz isterseniz birleştirebilirsiniz. Bakın diğer tencereyi indirdim ama bu tencere hala kıvam almamış. O yüzden kaynatmaya devam ediyorum. Aradan bir gece geçti. Tencerelerin altını kapattıktan sonra masanın üstüne koydum ve üstünü hiçbir şekilde kapatmadım. Tamamen soğudu. Şimdi cam şişelerine artık alabilirim. Biraz sonra da kıvamını göstereceğim. Önceki videomda bana çok soru gelmişti. on kilogramlardan kaç kilogram nar ekşisi çıkar, yirmi kilogramdan kaç kilogram nar ekşisi çıkar diye. İnşallah biraz sonra hepsini cevaplayacağım. Hepsini şişelere doldurdum ve tencerenin dibinde göstermek istiyorum. Bakın ne kadar çok temiz. Ara ara karıştırmak çok çok önemlidir. Ve köpüklerini almak da aynı zamanda çok önemlidir.
Şişelerin arasını düşürdükten sonra hepsini hesapladım. Toplam otuz kilogram nardan iki kilo yedi yüz gram nar ekşisi çıktı. Bu tabii ki de narın kalitesine göre değişebilir. otuz kilogram nardan üç kilogram da nar ekşisi çıkabilir. iki buçuk kilogram da nar ekşisi çıkabilir. Gerçekten de muhteşem bir sonuç. Şimdi hemen kıvamını göstermek istiyorum size. Ee, çok e, meşakkatli bir iş ama sonuçlarına değiyor. Herkes evinde kolaylıkla yapabilir. Ben bunu sizlere göstermek istedim. Normal çelik tencereler kullandım. Kesinlikle alüminyum kullanmadım. Eğer alüminyum kullanmış olsaydım belki bu miktar biraz daha artabilirdi. E, ama sağlık için kesinlikle çelik tencere tavsiye ediyorum. Büyük tencerelerde yaparsanız tabii ki de işleminiz daha kolay olacak. Bir yıl bozulmaz. Gerçekten de muhteşem bir lezzet. Özellikle grip olduğunuz zaman bol bol tüketmenizi tavsiye ediyorum. Bu da hazır nar ekşisi. Hemen şimdi ikisini de karşılaştırmak istiyorum. Bakalım arada nasıl bir fark var. Müsaadenizle hemen tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. O kadar güzel bir aroması var ki inanın şu anda kaşık kaşık yemek istiyorum. Ben iddia ediyorum kendi evinize nar ekşisi yaptıktan sonra bir daha asla marketlerden almayacaksınız. Tabii ki de işini iyi yapan yerler, firmalar vardır. Onları tenzih ederim. Ama lütfen yapın. Biraz detaylı bir video oldu. Amacım herkesin evinde kolaylıkla nar ekşisi yapmasını sağlamaktı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer hazır nar ekşisiyle mukayese bile etmek istemiyorum. O da çok lezzetli ama içinde nar yok. Ve bugünlük de benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.